Didem Şarman ben, merhabalar. Bu hafta Perşembe gününden itibaren pazara dek etkili olacak ve pazar günü tam ana ulaşacak olan Jüpiter-Güneş kavuşumu. Jüpiter bizim için tanrıların tanrısı Zeus, mitolojide böyle geçiyor. Şans getiren, büyüten, kollayan, koruyan, hatta hayati tehlikeleri bile atlatmamıza yardımcı olan bir pozisyon aslında. Bizim hepimizde ruhsal olarak, içsel olarak iyilik, güzellik, mutluluk, bolluk ve bereket getirecek olan bir süreç. Elbette her şeyi büyüten, belki olduğundan daha büyük gösteren bir zaman, ancak kesinlikle ilk anlamıyla şans, para konusunda, güven konusunda, ikili ilişkiler konusunda önemli şanslar elde edeceğiz. Bir takım depremler ya da yer hareketlerini tetikleyebilecek olsa da genel olarak şifa bulacağımız, özellikle öğretmen, doktor, hukukçu insanlardan faydalar göreceğimiz bir zamandayız. Tüm detayları haftalık burç yorumlarında sizin için anlattım. Selamlar.